Bay bay. Ohohoho. Evet başlıyoruz. Atmayacağım hiç Q. Ormancıları bir tane kill aldı. Harika.
Gelecek Zaon'da.
O bir de dönerken bir tane elektrik ver patlatsam canı yarıya gelecek gibi. Yaklaşamıyor ki herif. Bir tane daha vursaydım iyi olacaktı. Ne diyor?
Yakala.
Dur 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 yanlış oynadım. Sorry. Ha manası yok. Ben bir döneyim de ölmeden.
Bir nefes alayım.
Böyle sıkıcı oynayamam ben yalnız söyleyeyim.
Saniyeleri sayacağım.
Oğlum tutuştur yemişim ya.
Gel bir şey deneyeceğim.
Az daha gidiyorduk. Ama bu olabilemez.
Beni hafife alırsan yenilgin ağır olur. Gel de yakala.
Gel. Bu çok güzel oldu bu. Bu çocuk gerçekten çok güçlü. Ben bu maç hiç yapmadığım bir şey yapıp Zhonya alsam mı ya? Bunun ultisine karşı.
Verebilirim.
Veya da güzel olabilir aslında. Oğlum canı az olsaydı kule altına girer çıkardım ama orada.
Belirsizliği olsun.
Lan ne yapıyorsunuz? Allah cezanı. Ama ben buna oynarım şimdi.
O da.
Öldün ki. E bunların Diana'sı nerede?
Bir iki şeye bakıp geliyorum.
Ha buradaymış. Olur öyle şeyler. Oğlum o adam nasıl yedi level ya? Daha demin lane'de yoktu.
Kırılmak içindir.
Ölür mü?
Boş oturacağım ama hata yaparım daha iyi.
Eğer bir daha tek yiyebilir aslında da.
Gel bir şey deneyeceğim.
Zamanında. Zaman ve can zorlarım.
Şaka mı bu? Abi. <laughs> Geldim.
İlerleme bir şehrin tek elinde değil.
Ama yani çok zorladıydın şansını.
Gel de yakala.
Güzel bir gank denemesiydi.
Daha da uyarmam var. Gel de yakala. Tam dayaklık.
Ya.
Gelecek Zaun'da.
Görüşürüz. Kaçtım. Lan bu nereden geldi? Bizim e, ormancımız neden gank atıp atıp ölüyor? sıfır beş. Geliyorum. Aa.
Saniyenin önemi var. Boş oturacağıma hata yaparım daha iyi.
Lan. Buna oyna. Ben güçlüyüm. Daha ultim var. Ekko çok oynanmıyor ama inanılmaz bir gücü var.
Aynı hatayı
O ne öyle? Allah uçuyorum.
arkana bak.
Uçabilir miyim?
Ah lan, çok zorladık. Ama bu herife neden kimse bakmadı? Peki. Tamam hadi biz şey yaptık. Hadi. Oo, oo. İnanılmaz. Ormancımız Viego A D C kesemiyor dibinde. bir ve bir atıyorlar. Bu ne?
Zaman her yaranın ilacı değil.
Hadi.
Sorumluluktan nefret ediyorum.
Lan ben buna buradan nasıl bindim? Tak. Bay bay. Hadi.
Akıllı ol da vurmayayım.
Oğlum bir kule altı gireyim çıkayım lan. O ne? Aa, bu kötü oldu.
Gelecek Zaon'da.
Görüşürüz sonraki yazlara. Dubai elli sekiz full manzara. Tankımız yok. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Tek yiyeceğin anasını satayım. Komiksin ya gerçekten. Tek. Eşref tek. Tehlikeli sularda yüzüyorsun. Bye. O ne lan? Kaç. Atamadım. Sorry. Ya Rabadon bitti. Onu almam gerekiyor. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Kör oldum. İki tane ulti boşa gitti. Şu bir şey olacak ya. Yakalayamıyorum yoksa. Onu basarım, ya basarım bam. Oy, ben yine kör oldum.
Tak. Abi siz Abi siz şaka mısınız abi? Şurayı Allah rızası için bak, başım dönmeye başladı. Biriniz tutun da olur. O ne? Öldü o. Ama ben ölmedim.
Başladığım işi bitiririm.
O hasar ne mi? Ne bekliyordun? Ama ona ben... Oha, o kalkan şaka mı lan? Geliyorum geliyorum. Şimdi oynayabiliriz. Uf. Yokum. Ohohoho. Beni bir çeksenin ölümünü çekmiştin. Oyna. Bam. Abi çok güçlü ya. <laughs> Bu ne? Ekko Show. Tak. Oha. Hasar cidden şaka mı? Oğlum çık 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 çık. Kaçtım. Bye. Tak. O zaman bitirelim. Hoşça kalın. <laughs>